Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Bu videoda sizlere son zamanlarda gerçekten adını çok fazla duyduğumuz bu Metaverse kavramından bahsetmek istiyorum. Bu Metaverse kavramında herkesin dilinde olan projelerden başlayacağım. Bunlardan hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Ben ne düşünüyorum bunlardan bahsedeceğim. Ve geçtiğimiz dönemde sizlerle paylaştığım bir projenin bir güncellemesini yapacağım. Bildiğiniz gibi kripto para piyasasında pozitif bir hava yok şu an için. Piyasada olan şeyler ve ani düşüşler gerçekten can sıkıcı halde. Fakat bu bahsedeceğim Metaverse projesinde durumlar iyiye gidiyor gibi gözüküyor. Sizlere hem detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum hem Metaverse'ten bahsetmek istiyorum. O yüzden hız kesmeden hemen ekranımı sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi ilk olarak Metaverse konusuyla başlamak istiyorum. Metaverse'ün ne olduğundan, nasıl hayatımıza girdiğinden ve gelecek dönemde ne olabileceğinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi 2021 yıllarında başladı, 2022 şu an içinde bulunduğumuz süreye kadar bir trend olarak geldi. Bu süreç içerisindeki en önemli olaylardan biri Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesiydi. Sosyal medyada ve kripto evreninde Metaverse çok dip iki uçta eleştiriliyor. Bir kesim gerçekten Metaverse diye bahsedilen şeyin çok uzun zamandır zaten hayatımızda olduğundan, bir kesimse Metaverse'ün gelecek olacağından bahsediyor. Bu ne kadar sürer tabi bilinmez. Bu yıl mı, önümüzdeki yıl mı? Fakat birçok araştırma 2025 yıllarında 800 milyar dolar hacme sahip bir pazar yerine dönüşebileceğini düşünüyor Metaverse'ün. Ki bu akımlardan bir tanesi de NFT akımı. NFT akımı da bildiğiniz gibi çok büyük bir trendti. Hala da sönmüş bir trend değil fakat Metaverse evreniyle doğru orantılı bir trendti. Bildiğiniz gibi kriptoda trendler çok önemli. Bir ara DeFi trendi oldu, NFT'ler bir trend oldu, Metaverse bir trend oldu, Play to Earn'ler şu an trend. Trendi takip etmemiz gerekiyor ve gelecekte Metaverse'te neler olabileceğine hazırlıklı olmamız ve bunlara yatırım yaparak kar sağlamamız gerekiyor tabii ki de. Şimdi en büyük projelerden biri bildiğiniz gibi Decentraland, yani Mana kısaltması olan kripto para. Şöyle bütün grafiğine baktığımız zaman çok büyük bir ivmeyle 5 dolarlara kadar yükseldi. Şu an 1 dolarlardan işlem görüyor. Decentraland Bir metaverse evreni, bu metaverse evreninde arsa satışları oluyor. Etkinliklere dahil olabiliyorsunuz vesaire vesaire. İkinci olarak Sandbox'ta var. Bunların arasında bunun da grafiği aynı şekilde 6,5'lu 7'li dolarlara kadar, hatta 8'li dolarlara kadar çıkmış. Şu an için yine 1,5 dolarlardan işlem görüyor. Sandbox'ta aynı şekilde bir metaverse evreni, etkinlikler yapabileceğiniz, oyunlar oynayabileceğiniz bir sanal evren aslında. Bir de sizlere daha önceki videolarımda bahsettiğim bir Sensorium projesi vardı. Bu Sensorium projesinin de şöyle bütün grafiğine baktığımız zaman 3,5 dolarlı seviyelere kadar yükselmiş ve şu an 0,2 dolarlardan işlem görüyor. Fakat Senso'ya bakıldığı zaman diğer Sandbox veya Decentraland gibi projelerle karşılaştırdığımda Sensorium'un daha elle tutulur bir vaat verdiğini görüyorum. Neden? Daha önceki videomda da çok detaylı bahsettim. Dünyaca ünlü DJ'lerle, ki bunlardan en büyüğü David Guetta gibi bir sanatçı. Bu sanatçıyla direkt birlikte bir işbirliği yapıp Sensorium Galaxy adı verilen Metaverse evreninde David Guetta'nın etkinlikleri olacağından bahsediliyordu. Ki zaten Sensorium'un white paper'ını vesaire incelediğinizde, bu arada bir önceki videomdaki white paper'dan daha farklıdır. Daha gelişmiş bir white paper'da yayınladılar. Bir evren ve bu evren tamamen gelecekte eğlence amaçlı, müzik amaçlı bir evren olacağından ve elle tutulur maddeleri olduğundan bahsediliyor. Öncelikle alım yapmak isterseniz şu an birçok farklı borsada var. KuCoin'den, Gate.io'ya, MXC'den, Poloniex gibi birçok borsada işlem var. Ben yatırımlarımı Gate.io'da tutuyorum. Gate.io'yu üyelik linkini açıklama kısmına bırakırım. İndirimli bir link arıyorsanız. Şimdi hemen projeye şöyle üstü kapalı bahsetmek istiyorum. Daha önce de bahsetmiştim sizlere. Hatta telefonumdan uygulamaya girip bir etkinlik ortamına girip evin içerisinde bunları sizinle paylaşmıştım. Sensorium Galaxy'nin yanında bir de Senso Token var. Demin CoinMarketCap üzerinden gösterdiğim Senso Token'da. Bu token Sensorium Galaxy'nin içerisindeki iki tanesi de var. Sensorium XR ve Sensorium Galaxy. Bu evrenlerde kullanabileceğiniz, içeride ödeme sistemi olarak kullanılabilecek tokenların adı Senso Token. Gündemde olan birkaç tane haberleri var. Bunlardan biri, bu arada siteyi Türkçe'ye çevirdim. Sensorium Humanity 2.0 ile bir işbirliği içerisinde. Bu işbirliği içerisinde burada da yazdığı gibi David Guetta, Armin van Buuren, Steve Aoki gibi sanatçılarla gerçekleştirilecek ultra gerçekçi sanal gösterilerden ve içerisinde etkileşimli oyunlara kadar olan deneyimlere olanak sağlayan bir metaverse projesi. İleride farklı sanatçılarla, Jay-Z gibi sanatçılarla işbirliği içerisinde etkinlikler yapılacağından bahsediliyor. Humanity de bu proje içerisinde karakterlerin gerçekçiliği, ortamın gerçekçiliğiyle alakalı geliştirmeleri paylaşacağını söylüyor. İkinci haber, Metaverse'de dijital sergileri yükseltmek için bir sanat galerisi oluşturuyor Sensorium. Yani artık sanat galerilerinin tamamen Metaverse evreninde evlerimizden, telefonlarımızdan veya VR gözlüklerimizden dahil olabileceğimiz şekilde ayaklarımıza kadar geleceğinden bahsediyor. Bununla ilgili de bazı işbirlikleri var. Bu linkleri açıklama kısmında sizlerle zaten paylaşıyor olacağım. Oralardan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu projeye yatırım yapma gibi bir düşünceniz varsa kesinlikle ve kesinlikle Twitter'ları ve Telegram'larına dahil olmanızı tavsiye ediyorum. Ben aynı şekilde Twitter'larında açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım.
Aynı zamanda Telegram chatlerine de girmeyi unutmayın. 10.000 kişilik bir community var burada da. Dediğim gibi araştırmalar gösteriyor ki 2025 yılında 800 milyar dolar olabilme potansiyeli olan bir marketten bahsediyorum. Metaverse marketinden bahsediyorum. Bunun yanında 80 milyar dolarları aşacak bir NFT marketi de aynı şekilde bizleri karşılayacak gibi gözüküyor. O zaman geldiğinde trendi kaçırmış olmamak için bu tarz elle tutulur önemli olan projelere ben şahsım adına ufak tefek yatırımlar yapıyorum ki dediğim gibi ileride böyle şeyler olduğunda keşke yapsaydım demeyeyim. Ve aynı zamanda bu metaverse projelerine baktığım zaman 5 dolarlardan 1 dolarlara düşmüş, 8'li dolarlardan 1,5 dolarlara düşmüş. Kripto paralara tabii ki de yatırım yapmak mantıklı ve yapılmalı da bence. Tabii burada şunu da söylemem gerekiyor. Bu video içerisinde asla ve asla bir yatırım tavsiyesi vermiyorum sizlere. Kendi araştırmamı, fikrimi ve analizimi sizlerle paylaşıyorum. Bu tarz projelere tabii ki de yatırım yapmak lazım ama daha büyük potansiyelli projeler ki bunlardan biri Sensorium 3 dolarlardan 0.20 centlere düşmüş. Birçok kripto para borsasında var. Diğer projeler gibi Twitter'da her yaptıklarını paylaşmadan veya yaptıkları şeyler Sensorium'unki kadar elde tutulur olmamasından kaynaklı. Ben Senso'yu güzel bir potansiyel olarak görüyorum açıkçası. Web sitesini vesaire inceleyebilirsiniz. Ekranın sağ üst kısmındaki kartlar kısmına bir önceki Sensorium videomu da koyacağım. Oradan telefonumda oynadığım görüntüleri ve görselleri sizlerle paylaşabilirim. Aynı zamanda sensoriumgalaxy.com web sitesine girip Prism World'u inceleyebilirsiniz. Prism World içerisinde etkinliklerin nasıl olacağından, grafiklerin nasıl olacağından ve kendi karakterinizi nasıl yaratabileceğinizle ilgili detayları görebilirsiniz. Tabii ki ve tabii ki de en başında telefonunuza da Sensorium uygulamasını indirip kendi evinizde kendi gözlerinizle de deneyimleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bu evreni tamamen VR gözlüklerinizle yaşayabilmek için minimum HTC Vive Pro, Oculus Quest veya Rift S modeline ihtiyacınız var. Tabii onun yanında ekran kartı ve güzel bir işlemciye de ihtiyacınız var bu evreni içinde yaşayabilmek için kesinlikle. Bahsedeceklerim bu şekildeydi. Sizin Senso ile alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Bu videonun yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Video içerisinde gösterdiğim her şeyin linkini açıklama kısmında sizlerle paylaşıyor olacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.